Günaydın.
Akif Tatlıcı bugün bir etkinliğe katılıyormuş Kainat.
Sana da günaydın Almila. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, iyiyim, çok iyiyim. Ne yapayım sence gideyim mi? Gideyim değil mi Kainat?
Ha git git.
Senin üzülmene dayanamam. Ben her zaman yanındayım Can.
Ya. Nasıl ya? Nasıl ya? Nereden geldi ki bu?
Kim gelmiş? Akif Tatlıcı mı gelmiş? Hani nerede?
Yok Can.
Akif Tatlıcı ile birlikte mi gelmiş?
Yalnız geldi herhalde.
Akif neredeymiş?
Ne bileyim be.
Sormadın mı?
Ya Can'ı görmedim ben, not bırakmış.
Ver bakayım. Nasıl ya?
Hiç bilmiyorum. Aa,
Seni hiç yalnız bırakmayacağım.
ben hiçbir şey anlamadım.
Ben de. Yani Can buradaysa Akif nerede?
Allah'ım sen bana sabır ver. Hadi sen bana telefonunu ver de ben Can'ı arayayım. Babam aldı malum.
Ay bu ne be sabah sabah bir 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 bir. Aa, 2 dakika uyutmadınız şurada, ne güzellik uykusu kaldı ne bir şey. Hay sizin yüzünüzden 2 sene önceden çıkacak kaz ayaklarım, sonra o ayaklarla döveceğim sizi vallahi.
Git tut şunu. Şebnem kalk bak sana ne anlatacağım bak şimdi. Akif Tatlıcı bir etkinliğe gidiyormuş biliyor musun? <laughs> Ya inanamıyorum.
Ya Almila Allah aşkına bir git ya.
Ya ama Şebnem bak şimdi.
Can, Almila seni arıyor. Can, Almila seni niye arıyor?
Ya Kainat'ın artık telefonu mu var ya?
He. Evet.
Efendim?
Günaydın.
Günaydın Kainat. Ne yapıyorsun?
Şey oldu da senin yazdığın notları buldum.
Ha, öyle mi? Ya, hoşuna gitti mi?
Çok. Ama bir sorun var sana.
Eve nasıl girdim?
Aynen.
Buldum bir yolunu işte ya.
Ya babam görseydi, yakalansaydın?
Olabilir. Ben senin için her şeyi göze alırım. Orada mısın?
Evet. Sen yine de yapma bir daha böyle şey.
Niye? Endişelendin mi benim için?
Yani tabii ki. Benim şimdi kapatmam lazım. Almila'da ararsın sen beni bir şey olursa.
Tamam. Görüşürüz.
Bak şimdi, sen zaten dün dinleyememişsin harflerin anlamlarını. A harfi namusla erdemin sembolüdür, tamam? Akif'in A'sı, Almila'nın A'sı, getir ikisini yan yana.
Aa!
Ne oldu?
İki ay yan yana getir dedin ya.
Ha. İsminin ilk harfi A ise liderlik vasıfları taşıyorsun demektir. <laughs> Bak bana mesela, ben liderin önde giderim. Niye? Çünkü ismi Almila. Gelelim K'ya. K harfi büyük toplulukları etkileyen güce sahip insanların isimlerinde olur. İyi.
Almila! Bu ne kadar sürecek daha?
Ama daha yeni başladık. Bir şey anlatıyorum burada. Dur bak.
Bu niye bu? Kendi kendine sırıtıp duruyor, onu söyle. Hı?
Dün Can gelmiş, not bırakmış.
Aa! Nasıl yani buraya gelmiş, eve girmiş. <laughs> Ay Allah'ım ya, çılgın şey, çok romantik, tam bir aşık. Yakında bu kafasından güller falan da serpmeye başlar.
Yok, ben söyledim, bir daha yapmayacak böyle şeyler.
Ama çocuğun yaratıcılığını kısıtlama Kainat.
Kısıtlamayayım. Daha sonra babam onun kolunu bacağını kısıtlasın, değil mi?
Heh, uyandınız mı?
Günaydın anneciğim.
Günaydın.
Günaydın. Şimdi anlatın bakalım bana. Dün gece o çocuk buraya niye geldi?
Şebnem.
Şebnem?
Maşallah Can Bey, bu sabah da yüzünüz pek bir güleç.
Olacak o kadar beyler. Ha bu arada kafeye gidelim ya bugün.
Allah, ben size söylemeyi unuttum ya, kahretsin. Müfit abi kafeyi devretmiş.
O ne demek şimdi ya?
Niye ki?
Vallahi o kadarını bilmiyorum ama işte kapatmış.
Bari gidelim bir konuşalım adamla, belki yapabileceğimiz bir şey vardır.
Olur.
Ben de gelirim.
Bırak kalsın, tamam, sonra şey yaparız ya.
Hadi abi.
Ben zaten başından beri bir gariplik olduğunu sezmiştim de.
Şimdi Aliye teyzeciğim, yani biz tamamıyla durumu kurtarmak için yaptık bunu. Yoksa Can'la benim ne işim olur? Can bizim arkadaşımız, canımız, ciğerimiz yani.
Yani babam kızmasın niye böyle bir şey yaptık anneciğim? Sonra dallanıp budaklandı.
Bir kere de yalan söyleyince tabii hepsi üst üste geldi.
İyi güzel de ya babanın bunları kesinlikle öğrenmemesi lazım. O çocukla da konuşun, dolanmasın artık buralarda.
Tamam anneciğim, sen hiç merak etme.
Aliye, neredesin?
Geldim. Sakın babana hiçbir şey belli etmeyeceksiniz, tamam mı?